Bildiğiniz gibi soğuk kış koşulları Türkiye'nin her tarafını sarmış durumda. Soğuk akşamlarda son derece keyifli bir içecek sıcak şarap. Kendi başınıza film izlerken hani karınızla, sevgilinizle, eşinizle içebilirsiniz veya misafirlerinize yapabilirsiniz. Çok basit, çok hızlı, hemen başlayalım. İki tane portakal var burada. Kabuklarını şöyle soyup tencereye alıyorum. Kabukları çok kalın soymamaya gayret edin. Çünkü içlerindeki beyaz kısımlar az da olsa acımtırak bir lezzet verecektir. Tercih etmiyoruz. Bir tane de limon var elimde. Onun da kabuğunu incecik soyuyorum. Portakalları kesip şöyle bir sıkacağım var. Sularını tenceremin içine alıyorum. Limonun biraz ekşi bir tadı var. O yüzden onun suyunu kullanmayacağım. Elim yüzüm portakal oldu. Şimdi burada 125 gram kadar şekerim var. Normalde bunun tariflerinde 200 gram kadar kullanıyorlar. Ben açıkçası o kadar fazla şeker istemiyorum. Zaten portakalın şekeri de var. Yeterli olacaktır. Hop. Altını hafifçe açıyorum. Üzerini geçecek kadar şekerin çok az şarabımdan ekliyorum. Ve baharatlarımı şimdi ekleyeceğim. Çubuk tarçın. Bir tane vanilya çubuğu ikiye böldüm. Şöyle 6 tane kakule var elimde. Onları atıyorum. 2 parça kurumuş zencefilim var. Kuru zencefil. Onları koyuyorum. 7-8 parça karanfil.
Şöyle 3-4 parça havlıcan. Bunların hepsini baharatçılarda bulabilirsiniz bu arada. 2 tane yıldız anason, hafif anasonlu bir aroma verecek. Ve beyaz ve karabiber, işte 5'er 10'ar tane. Bunları atıyorum. Şimdi en kısık ateşte şeker eriyene kadar bunları karıştırıyorum. Sıcak şarap yaparken çok yüksek kaliteli bir şarap kullanmanıza çok da gerek yok. Çünkü zaten koyduğunuz baharatlar hani zaten şarabın lezzetini oldukça bastıracak. O yüzden hani ya gidip de en kötü kalite şarap alın demiyorum ama hani böyle pahalı bir şarap kullanmaya gerek yok. Yaklaşık 1,5 litre 2 şişe kadar şarap kullanacağız. Ben hali hazırda kendisi 1,5 litrelik bir şarap aldım. Onu kullanacağım komple. Şimdi yavaş yavaş şekerim karışmaya başladı. Erimeye başladı. Birazcık kaynamasını bekleyeceğim. Hafif şerbetimsi bir kıvama gelsin istiyorum orası. Ondan sonra da şarabın geri kalanını komple ekleyeceğiz. Tamamını ekledikten sonra da sadece ısıtacağız. Kaynamasını da istemiyoruz sıcak şarabın çünkü kaynadığı zaman alkolü tamamen buharlaşacak. Evet, yavaş yavaş güzel güzel kokular gelmeye başladı. Zaten içine koyduğumuz baharatlar son derece aromatik baharatlar, keyifli kokular veren baharatlar. Bunun içerisine isterseniz daha fazla portakal veya narenciye, başka türlü narenciyeler de mandalina gibi mesela kullanabilirsiniz. Defne yaprağı kullananları gördüm. 2-3 tane defne yaprağı atan gördüm. Bulabiliyorsanız Çinlilerin yemeklerinde çok kullandığı limon otu var, lemongrass dedikleri. Türkiye'de biraz zor bulunuyor ama zorlarsanız yine var. Onu kullanıp biraz uzak doğulu bir etki yaratabilirsiniz. Ama burada hani karanfil, tarçın, narenciye kabukları, biraz şeker. Bunlar hani mutlaka bence olmazsa olmazları bu işin. Onun haricinde kullandıklarım zencefili ben çok beğeniyorum, çok yakıştırıyorum. Onun haricindekiler artık keyfinize göre, zevkinize göre ekleyebileceğiniz malzemeler. Yani tam kesin bir reçete vermek bence mümkün değil ama hani şu yaptığım şekliyle gayet lezzetli olacak.
Evet.
Gördüğünüz gibi yavaşça kaynamaya başladı. Bu aşamada zaten şarabın çok küçük bir kısmını kullanıyorum. O yüzden kaynamasında bir sakınca yok. Hani bir şerbet kıvamına azıcık gelsin istiyorum.
Bu sayede bütün lezzetler iyice birbirine karışacak. Şimdi birkaç dakikadır burası iyice bir şerbet kıvamına geldi. İyice bir kaynadı. Şimdi altını en aza kadar kıstık ve şarabın geri kalanını elimizi korkak alıştırmadan her zaman olduğu gibi 1,5 litre şarabın geri kalanını tencerenin içerisine aldım. Şimdi kesinlikle kaynamasını istemiyoruz. Sadece sıcak olmasını istiyoruz. Üzerinden dumanlar gelene kadar ısıtıp sonra altını olabilen en düşük ateşe alacağız ve servis yapacağız. Bu kadar basit.
Evet.
Gördüğünüz gibi ufak ufak üzerinden buhar çıkmaya başladı. En düşük ateşte şu anda. Yani daha fazla da olsun istemiyorum, dediğim gibi buharlaşmasını istemiyorum. Şöyle bir tane çay süzgecini mug'ımın üstüne koydum. Şöyle dikkatli bir şekilde kendimi de yakmadan süzgeçten süzmek suretiyle. Müthiş bir koku var. <laughs> Çok güzel olmuş.
<laughs> Biz de içebilir miyiz?
Evet, biz çekimi bitirelim.
Orkestra
10 numara mutfakta sıcak şarabı izlediniz. Eylemlerimiz sürecek. Bizi izlemeye mutlaka devam edin. Sosyal medya ağlarından aşağıdan geçen her kanalımıza üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.